Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomda birçok kişinin rahatsızlık yaşadığı boy problemi ile ilgili birkaç ipucu vereceğim. Ve yaşınız yirmiyi geçmeden nasıl boy uzatabileceğinize dair tavsiyelerde bulunacağım. yirmi yaşından sonra boy uzamaz mı diye soran arkadaşlara ilerleyen zamanlarda çekeceğim bir video ile cevap vereceğim. Arkadaşlar, her kişinin günlük hayatında yaptığı rutinler vücudunu etkiler. Örneğin bir inşaat işçisinin kolları kuvvetli olur. Bir garson çok uzun süre ayakta kalabilir. Veya tozlu ortamlarda çalışan insanlar bazı akciğer problemlerine yakalanabilirler. Yani hayatımızla vücudumuzun şekli ve sağlığı doğru orantıda ilerler. Dolayısıyla şu anda gelişim çağında olan arkadaşlarımız için yirmi yaşına kadar boylarını uzatacak aktiviteler yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gelişim çağı bittikten sonra artık kemiklerimiz uzamıyor. Ve bu arada Instagram ve çeşitli platformlarda satılan ve Sağlık Bakanlığı onaylı olduğu söylenen boy uzatma ürünlerini kesinlikle almayın arkadaşlar. Çünkü hiçbir işe yaramayacaklar ve Sağlık Bakanlığı'nın bunlardan haberi bile yok. Zaten fotoğraflarını incelediğinizde hepsinin Photoshop olduğunu anlayacaksınız. Gelişim çağlarınızda basketbol, voleybol gibi sporlarla uğraşırsanız boyunuz normalde gelişeceğinden çok daha fazla uzayacaktır. Çünkü vücut değişen şartlara göre kendini sürekli şekillendirmeye çalışır. Eğer vücudunuza herhangi bir şeye daha fazla ihtiyacı olduğunu hissettirirseniz o da size daha fazlasını verecektir. Aynı vücudumuzdaki bir kas grubunu çalıştırdığımız gibi düşünün. Yani kası ne kadar çalıştırırsanız o kadar gelişir arkadaşlar. Boy uzatmada önemli olan şey vücudunuzu her daim esnetip ve kas sıkışmalarını yok ederek kemiklerimizin uzamasına engel olan ne varsa ortadan kaldırmaktır. Tabii bunun yanında doğru beslenmek ve doğru zamanda uyumak da çok önemli. Hatta daha önemli de diyebilirim. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz, uyumak. Sizlere hemen melatonin hormonundan bahsedeyim. Bu hormon vücudumuzdaki gelişimi sağlayan büyüme hormonudur. Gelişim çağımız tamamlanana kadar boyumuzun uzamasında en önemli etki bu hormonun salınımıyla alakalıdır. Hormonun üretimi ve salınımı karanlık ile başlar, aydınlık ile sona erer. Gece on birde aktifleşmeye başlayan bu hormon saat sabahın beşine kadar da salgılanır ve en yüksek değerler ise saat iki ile dört arasındadır. O halde yirmi yaşını hala tamamlamadıysanız gece on bir ve sabah beş saatleri arasında vücudunuzun en rahat pozisyonuyla uykuya bırakmanızı önemli tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve uyumadan önce de vücudunuzu esnetmeyi unutmayın. Peki arkadaşlar, neler tüketmeliyiz ki boyumuz maksimum seviyede uzasın? Tabii ki protein tüketimi bizim bu aşamada en çok ihtiyacımız olan şey. Süt, peynir çeşitleri, ve yumurta. Bu üçünü sabah kahvaltılarımızda soframızdan kesinlikle eksik etmemeliyiz. Çünkü hem protein ihtiyacımızı karşılarlar hem de içerdikleri kalsiyum miktarı oldukça yüksek olduğu için kemik gelişimimiz desteklenmiş olur. Balık, et, tavuk da yine aynı şekilde protein miktarı yüksek olan besinlerdendir ve yine boyumuzun uzamasında büyüme hormonumuza oldukça yardımcı olacaklardır. Sağlıklı bir kemik büyümesi için vitamin ve lif açısından zengin olan kayısı, turunçgiller, havuç, kavun, greyfurt, karpuz, kabak, brokoli, ıspanak, patates, nohut gibi sebze ve meyveleri tüketmeye de önem göstermeliyiz. Çünkü bu sebze ve meyvelerin içerisinde bulunan folik asit ve A vitamini boy uzamasını tetikleyici özelliğe sahip arkadaşlar. Ayrıca et tüketmekten pek hoşlanmayanlar için soya ürünlerini de tavsiye edebilirim. Çünkü kendisi protein bakımından bayağı zengin bir besin kaynağıdır. Peki güzelce beslendik. Bitti mi? Tabii ki hayır. Çünkü sırada spor aktiviteleri var. Videonun başında da söyledim. Basketbol ve voleybol gibi sizi zıplatarak kaslarınızı esneten spor dalları boy uzaması için size çok önemli katkılar sunacaktır. Peki evde egzersiz olarak ne yapabiliriz? Kapıya takacağımız bir barfiks aletine asılarak vücudumuzu belli sürelerle esnetebiliriz. Bu esnetme hareketi beynimizi daha fazla boy uzunluğuna ihtiyacı olduğuna ikna ederek büyüme hormonumuzu bu yönde kullanmasını sağlayacaktır. Bir başka yöntem olarak ip atlamayı tavsiye edebilirim. Sürekli olarak zıplamanız gereken bu harekette yine vücudunuzun bütün bölümlerinde kısmi kas çalışmaları yapmanızı hem de fazla kilolardan kurtulmanızı sağlayacaktır. En etkili yöntemlerden biri de arkadaşlar ters barfiks, yani bacaklardan asılma. Fakat bu hareketi herhangi bir güvenlik önlemi olmadan e, kesinlikle yapmayın ki birkaç aparatı da satılıyor zaten, onları tedarik ederek e, hareketi uygulayabilirsiniz. Aksi halde sizi hayatınızın sonuna kadar mağdur edecek sakatlıkların oluşmasına sebep olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu anlattıklarım uzmanların görüşlerinden ve kendi tecrübelerimden yola çıkarak anlattıklarımdı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.